Asgari ücret ne kadar olacak? İşte masadaki rakam. Herkesin aklındaki soru, iki bin yirmi beşte maaş zam oranları ve yeni asgari ücret ne kadar olacak? Merkez Bankası'nın açıkladığı yılın son enflasyon raporu sonrası milyonlarca vatandaşın gözü kulağı açıklanacak asgari ücrete kilitlenmiş durumda. Açıklanan veriler sonrası asgari ücretin ne kadar olacağı ve yapılacak zam oranını işçi ve işveren kesimi merakla bekliyor. Peki asgari ücret ne kadar olacak? Asgari ücrete yapılacak zam oranı enflasyonla birlikte vatandaşın cebine ne kadar yansıyacak? Asgari ücretle çalışanların sayısı konusunda net bir veri bulunmuyor. Ancak bazı araştırma verilerine göre yedi buçuk sekiz milyon civarında olduğu tahmini yapılıyor. iki bin yirmi beşte asgari ücretin ne kadar olacağını da milyonlarca çalışan merakla bekliyor. Hazine ve Maliye Bakanlığı on beş Kasım'da Merkezi Yönetim Bütçe Uygulama sonuçlarını kamuoyuna duyuracak. Milyonlarca işçiyi yakından ilgilendiren asgari ücrete yönelik açıklamaların da bu tarihten sonra takvim netleşmesiyle başlaması öngörülüyor. Brüt yirmi bin üç T L, net on yedi bin iki T L olarak uygulanan asgari ücrete Temmuz'da ara zam yapılmazken, önümüzde yıl geçerli olacak asgari ücret zammı iki bin yirmi beşte ne kadar olacak sorusu da yılbaşı öncesi netlik kazanacak. İşçi, işveren ve hükümet temsilcilerinden oluşan on beş kişilik Asgari Ücret Tespit Komisyonu görüşmelerine Aralık ayında başlayacak. Asgari ücrete yapılacak zam konusunda S G K'nın prim gelirleri ipucu veriyor. Çünkü S G K'nın prim gelirleri doğrudan asgari ücrete göre belirleniyor. S G K'nın iki bin yirmi beş yılı bütçesinde prim gelirlerinde yüzde yirmi sekiz virgül dört oranında artış öngörülüyor. Yani iki bin yirmi dört yılı sonunda iki virgül yedi trilyon T L olarak tahmin edilen prim gelirlerinin iki bin yirmi beş yılında üç nokta beş trilyona çıkacağı hesaplanıyor. S G K bütçesindeki rakamlar incelendiğinde istihdam artışı da göz önünde bulundurulursa asgari ücret zammının yüzde yirmi beş civarında öngörüldüğü ortaya çıkıyor. Enflasyon raporu sunumunda Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan, asgari ücreti Merkez Bankası belirlemiyor. Hükümet, işveren ve sendikalar bir araya geliyor ve görüşmeler gerçekleştiriyor demişti. Yine aynı sunumda Merkez Bankası Başkan Yardımcısı Cevdet Akçay, ücretlerin belirlenmesinde ileriye dönük endekslemeye geçmek durumunda olduğunu, bunun iyi olacağını söyledi. Mecliste bütçe görüşmelerinde Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, Aralık ayında iki bin yirmi beş yılında uygulanacak asgari ücreti belirlemek için yine komisyonumuz toplanacak, herkesin mutabık kaldığı bir tutarda uzlaşılacağını ümit ediyoruz, dedi.
Merkez Bankası yıl sonu enflasyonu yüzde kırk dört oranında bekliyor, orta vadeli programda ise yüzde kırk bir virgül beşlik öngörü var. Merkez Bankası'nın iki bin yirmi beş yılı öngörüsü ise yüzde yirmi birinci Başkan Karahan, Kasım ve Aralık'ta her ay için yüzde bir virgül beşlik aylık enflasyon beklentilerinin olduğunu belirtti. Kasım enflasyonu bize tabloyu daha net gösterecek. yüzde yirmi bir zam gelirse yeni yılda uygulanacak asgari ücret yirmi bin beş yüz yetmiş iki T L olacak. Zam oranı yüzde yirmi beş olursa yirmi bir bin iki yüz elli iki T L olarak kayıtlara geçecek. yüzde otuzluk zam oranıyla yeni yılda asgari ücret yirmi iki bin yüz iki T L. yüzde kırk artış olursa yirmi üç bin sekiz yüz iki T L. yüzde kırk dört olursa yirmi dört bin dört yüz seksen üç T L'yi göreceğiz. yüzde ellilik bir zam da ise asgari ücretlinin cebine iki bin yirmi beşte yirmi beş bin beş yüz üç T L girecek.